2NTV'den selamlar dostlar, ben Burhan. Bugün sizlerle birlikte piyasadaki en ucuz işlemci fanını test edeceğiz. Görmüş olduğunuz üzere burada 3 hafta önce en ucuz işlemci fanını alıp test etmiştik. O fanı 120 TL gibi bir fiyata almıştık. O zamanki en uygun fiyatlı işlemci fanıydı ve LED'liydi arkadaşlar. Bugün ise Performax'ın işlemci fanını aldık ve bunu test edeceğiz. Şu anda fiyatı 150 TL. Biz ise burada görmüş olduğunuz üzere 49 lira 26 kuruşa aldık. Evet, ben bu videoyu sizlere çekerken bunun fiyatı yükseldi. Kargonun gelmesi vesaire derken bu süreç içerisinde fiyat yükseldi ve sizler bu videoyu izlerken bu işlemcinin fanı şu anda 150 TL. Bundan sonra Discord kanalımız üzerinde kampanyalar duyurular adlı bir metin kanalı oluşturacağız. Bu kanal üzerinden bulduğumuz uygun indirimli ürünleri, kampanyaları sizler ile paylaşacağız. Açıklamalar kısmındaki Discord adresimize gelerek bu kampanyalardan haberdar olabilirsiniz. Sizin bulduğunuz kampanyalardan da bizlere haberdar edebilirsiniz. Bugün bu fanı inceleyeceğiz. Bizler bu fanı Sinerji üzerinden aldık. Evet, sol taraftaki fanımız şimdi inceleyecek olduğumuz Performax'ın fanı. Orta tarafta AMD, en sağ tarafta da daha önce incelemiş olduğumuz Evercool'un fanı bulunmakta. Bu testte bu fanların soğutma performanslarını kıyaslayacağız. Ürünümüzü Sinerji üzerinden aldım. 2 adet aldım ve çok basit bir kutuyla gönderdiler. Basit ama içerisi çok güzel paketlenmişti. Yani sadece işlemciye ait bir kutu vesaire bulunmuyor. Üzerinde görmüş olduğunuz üzere mandallar var arkadaşlar. Bu mandallar üzerinden anakartımızın üzerine sabitleyeceğiz. Normal bir kutunun içerisinde sağlam bir şekilde paketleyerek göndermişler. Şimdi sizlerle birlikte sistemimize bu fanı takalım ve soğutma performansı nasıl, bunları inceleyelim. Evet dostlar, şimdi işlemcimin fanını taktım. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere yanlarda 2 adet mandalı bulunuyor. Bir burada, bir adet de şu arada bulunuyor arkadaşlar. Bunu girdirdikten sonra bu şekilde bu tarafa getiriyorsunuz karşıdan ve sıkıştırıyorsunuz. Şimdi Cinebench testimize girelim ve soğutma performansına bakalım. Evet dostlar, Cinebench'e girdim ve sol tarafta görmüş olduğunuz üzere Koretemp uygulaması da açık. Sıcaklık değerlerini oradan da takip edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Cinebench testimiz sonlandı. Sol tarafta görüyorsunuz 6705 puan aldı. Şu anda sistemde Ryzen 5 2600 takılı. Diğer işlemci fan testlerimde Ryzen 5 2600 ile yaptığım için bu fan testini de yine bununla yapmak istedim. İşlemcimizin sıcaklığı maksimum 81 dereceye çıktı. Ortalamada 80 derecelerde dolaştı.
Evet arkadaşlar, şimdi AMD'nin stok fanıyla Cinebench'te testimi başlatıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda testimizi bitirdik. AMD'nin stok fanı maksimum 80 dereceyi gördü. Evet arkadaşlar, şimdi Cinebench testini açtım. Coretemp programını açtım. Şu anda görmüş olduğunuz üzere boşta bile 46 derecelerde, 45 derecelerde ilerliyor. Şimdi hemen bir testimizi başlatalım. Evet arkadaşlar, Cinebench testi bitmemesine rağmen şu anda işlemcimizin sıcaklığı 95 dereceye çıktı bu fan ile.
Önümüzde bulunan 3 fanın hepsi AM4 soket uyumluydu arkadaşlar. En sağdaki fanı biliyorsunuz, daha önce testini kanalımızda gerçekleştirdik. Kartını yukarıya bırakacağım. 95 derecelere kadar çıkmıştı. İşlemciyi soğutamamıştı. Önümüzdeki diğer işlemci fanımız ise AMD'nin stok fanı 81 dereceler, 80 dereceleri görmüştü yine maksimum. Performax'ın fanı ise yine 81 dereceleri geçmedi. Sonuç olarak baktığımız zaman sağ taraftaki fan şu anda 250-200 TL civarında. Stok fanlar ise 300 TL civarlarına çıkmış. Performax'ın fanı ise şu an hali hazırda yine 150 TL gibi bir fiyatı var. Bizler ise bunu 50 TL'ye aldık. 50 TL'ye aldığımız bu işlemci fanının stok fanla aynı değerleri vermesi açıkçası beni şaşırttı. Ben yine Evercool gibi olur, 95 dereceleri, 90 dereceleri görür gibi düşünüyordum. Ama baktığımızda AMD'nin stok fanı ile aynı performansı verdi ve 81 dereceleri geçirtmedi. 49 liralık bir fiyata sahipti. Sizce 49 TL'lik bu işlemci fanının performansı nasıl? Bence 10 numara. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bana destek olmak için like atabilirsiniz. Bir başka günde görüşünceye dek hoşça kalın.